Salgın bitiyor mu sizce?
Hayır.
Neden bitmiyor?
Yani insanlar bu kadar maskesiz ve duyarsızken bitmez.
Laf bize geldi sanki.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Peki, peki yüz milyon dozdan fazla aşı yapıldı ve bu aşılar yüzde yüz yoğun bakıma yatışı, yüzde yüz ölümü önlediği ifade edilerek yapılmış olmasına rağmen yüz milyon doz aşıya rağmen salgının bitmemiş olması, hatta katlayarak artmış olmasını neye bağlıyorsunuz?
Ama yani gerekiyor. Yine insanların duyarsızlığına.
Peki aşılar hiç mi işe yaramıyor?
Aşılar işe yarıyor ama bulaşmayı önlüyor diye bir şey yok. Sadece ölüm vakaları zaten tamamen ölümden korunuyor diye bir şey ben duymadım.
Ama ölüm vakaları var.
Ama devlet yetkililerinin yaptığı açıklamalar genelde bu şekilde oluyor. İnsanlara genelde detay vermemeyi tercih ediyorlar.
Hı hı.
Bunun da sebebini bilmiyorum. Yani üstünkörü geçiliyor.
Peki aşı olmadan önce vaka sayıları iki haneli e, rakamlardaydı. otuzdu, kırktı ama aşıdan sonra yüz milyon dozdan sonra bugünlerde üç yüzleri gören üç haneli rakamlar var.
Hı hı.
Şimdi e, bu durumda aşıya hala güvenmeli miyiz?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.